Merhaba arkadaşlar. Ses bilgisi sorularının çözümlerine başlıyorum. Birinci sorumuz yukarıdaki altı çizili sözcükte meydana gelen ses olayının benzeri aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Şimdi sözcüğümüzü incelersek acıkınca kimseye bir şey sormadan mutfağa gider şeklinde devam eden bir cümle. Acıkırsa sözcüğünün kökü açtır. Bu ama açmak fiili de değil. Burada da bunu da belirtmek istiyorum. Hani aç his olarak hani tokun karşıtı anlamındaki aç. Oradaki Ç, C'ye değiştiği için Fıstıkçı Şahap'tan C'ye gittiği için burada bir yumuşama var. Hangisinde var aynı ses olayı? Deniz seçeneğine bakarsak dördüncü oturuma derken dördüncü dört sözcüğündeki T, D'ye yumuşamış. O yüzden aynı ses olayı burada var. Cevabımız Denizli. İkinci soru hangisinde ünlü düşmesine uğramış bir sözcük yoktur şeklinde. Şimdi biz E şıkkından gidelim. Devrime derken devirdir bunun kökü. Devirimden iyi gitmiş ünlü düşmesi. D'de sağa sola verdiği buyruklar. Buyruklar sözcüğünün kökü buyur fiilidir. Buyuruktan u gitmiş ünlü düşmesi. C seçeneğinde kitaptaki bu ayrıntı demiş. Ayrıntının kökü ayır fiili, ayırıntıdan ı gitmiş ünlü düşmesi. Ve Bursa seçeneğinde tavuklar birkaç gün yumurtlamayınca, yumurtlamayınca sözcüğünün kökü yumurtalamaktır aslında. Yumurtadan gelir, yumurtadan yumurtala olur. Fiile dönüşürken sondaki yumurtadaki a sesini kaybeder, ünlü düşmesi gerçekleşir. Yani B'de de var. A seçeneğinde ufacık tefecik adam diye başlayan bir cümle. Herhangi bir ünlü düşmesi yok. İşte ufaktan K gitmiş, ünsüz düşmesi falan var ama ünlü düşmesi olmadığı için cevabımız Adana. Üçüncü soru. Yukarıda altı çizili sözcüklerin hangisinde ünsüz yumuşaması kuralına aykırı bir durum söz konusu değildir? Şimdi bu şu demek, normalde P, Ç, T, K sesiyle biten bir kelime ünlü ile başlayan bir ek aldığında B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşerek yumuşar. Bazı durumlarda bunlar P, Ç, T, K'lar yumuşamazlar, yani aykırı davranırlar. Hangisinde böyle bir durum yoktur diyor. Şimdi birinci sözcüğümüz yapısı. Yap normalde P, B'ye yumuşaması gerekiyor fakat aykırı davranmış. İkinci sözcük açıklığı demiş. Açmaktan dikkat ederseniz aç kökü ünlüyle başlayan ek almış ama Ç, C'ye yumuşamamış. Yine aykırı davranmış. Üçüncü sözcük hayata derken hayattaki T ünlüyle başlayan bir ek aldığında D'ye dönüşmemiş. Yine aykırı davranmış. Dördüncü sözcüğümüz anlatımı demiş. Anlat eylemi anlatım şeklinde bir kelimeye dönüştüğünde oradaki T yine D'ye dönüşmemiş. Yani 1, 2, 3 ve 4 aykırı davranmış. Beklentisine derken beklemekten beklenmek, beklenmekten beklenti. Hani burada zaten <clears throat> yumuşaması gereken bir durum yok. O yüzden de aykırı davranan bir durum yok. Cevabımız 5, yani Edirne seçeneği.
Evet, dördüncü sorudayız. Diyor ki hangisinde ünsüz değişimine uğramış birden çok sözcük vardır demiş. Şimdi bu şöyle, ünsüz değişimi özellikle bunu soruyorum. Bunun bir diğer adının yumuşama olduğunu lütfen bilin, ona göre davranın. Şimdi biz bakarsak eğer birincide acıkan doymam, susayan kanmam sanır. Burada birden çok yok. İkide sağılır ineğin buzağısı kesilmez. İnek yumuşamış ama birden fazla yok. Üçüncüde acı patlıcanı kırağı çalmaz derken burada da yok. Dördüncüde olacakla öleceğe çare bulunmaz. Ölecek K yumuşak G yumuşamış ama birden fazla yok. Beşinci cümlede güttüğü iki keçi gütmek dık dik sıfat fiil ekini aldığında dık dikteki K yumuşak G'ye yumuşamış ve devam edersek ıslığı dağı taşı tuttu dediğimizde ıslıktaki K yumuşak G'ye yumuşamış. Yani birden fazla yumuşama 5. cümlede var arkadaşlar. O yüzden cevabımız 5 Edirne olacak. 5. soru. <coughs> Evet, altı çizili sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi yoktur demiş. Şimdi çevre, çevir eden iyi gitmiş ünlü düşmesine uğramış. Birbirine, biri birine, biri biri sözcükleri birleşerek oluşmuş. İlk birideki iyi gittiği için ünlü düşmesi. Üçüncü sözcüğümüz benizden benizemek olmuş. Oradaki iyi gitmiş ünlü düşmesi. Ve beşinci sözcük ayrılıkların derken ayır fiilinden gelmiş. Ayrılık olmuş. I gitmiş ünlü düşmesi. Yani 1, 2, 3 ve 5'te ünlü düşmesi varken 4'te küçükten sadece K ünsüz düşmesi var. O yüzden cevabımız 4 yani Denizli. 6. sorudayız gençler. Hangisinde ünsüz yumuşaması yoktur demiş. Şimdi çoğu çoktan yumuşamış. Üçüncü sözcük gerektirdiği dık dikteki K yumuşak G'ye yumuşamış. Dördüncü sözcük örneğin derken örnekteki K yumuşak G'ye dönmüş ve yumuşamış ve 5'te anlattırdığım derken yine anlattırdık dik sıfat fiil ekini aldığında oradaki K yumuşak G'ye yine yumuşamış. Fakat ikinci sözcükte ağzından herhangi bir yumuşama yok. Orada ünlü düşmesi var ama yumuşama olmadığı için cevabımız 2 yani Bursa. Yedinci soru, hangisinde kaynaştırma ünsüzü olup olmadığı kesin değildir. Şimdi burada dikkat edelim. E'den gidelim. Sınavın son sorusu daha önce de çözdüğüm bir soruya benziyordu. Soru yönelme haleki almış EA, araya Y kaynaştırması girmiş. Denizli'de sacın üzerindeki ekmeğin kokusu, ekmeğin kokusu derken kokusu orada U iyelik ekini aldığında araya S kaynaştırması girmiş. C'de ellerini gökyüzüne doğru açmış, yağmura dokunuyordun. Sen dokunuyordun. Ellerini gökyüzüne açıp dokunuyorsan senin ellerindir bu. O yüzden burada Kaynaştırma ünsüzü olmadığı kesin. Hani kesin olup olmamasına bakıyoruz. Burada olmadığı kesin. Bursa'da arkadaşım arabasını diğer sokağa park edip gelecek. Arkadaşım arabasını, onun arabası yani S yine kaynaştırma var. Hatta arabasını derken orada bir tane sondaki belirtme haleki araya N kaynaştırması da girmiş kesin. Ama A seçeneğine bakalım. Bu zor sınavı kazandığına hiçbirimiz inanmamıştık. Şimdi senin kazandığına mı, onun kazandığına mı? Eğer senin kazandığınaysa kaynaştırma yoktur. Onun kazandığınaysa onun kazandığı olduğu için ne kaynaştırmadır. Yani burada belli değil. O yüzden cevabımız Adana. 8. soru hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur demiş. Yine E'den gidelim. Vermişti, d, d geçmiş zaman eki de değil, ek eylem d, d, T'ye benzeşmiş. Denizli'de yudumluk, yutmaktan yutum, T, D'ye yumuşamış. C seçeneğinde sararang sözcüğünün kökü sarıdır. Sarıdan sarı armak, I gitmiş ünlü düşmesi. Bursa seçeneği saçları ağarmış, ağarmış yani ak, beyazdan gelir. Beyazın eş anlamlısı olan ak sözcüğünden gelir. Akarmış yerine ağarmış yani K yumuşak G yumuşamış. Bu dördünde herhangi bir ses olayı varken geçenlerin sözcüğünde herhangi bir ses olayı yok. O yüzden cevabımız Adana. Dokuzuncu soru hangisinde ünlü daralması vardır demiş. Hani sözcükleri incelediğinizde de dikkatinizi çekecektir diye düşünüyorum. Beşinci sözcüğe bakın, yetmiyor mu ki derken yetmiyor, yet fiili mma olumsuzluk eki almış. Olumsuzluk ekini alırken üstüne yor şimdiki zaman ekini almış. Yetmiyor, oradaki mma'daki e i'ye daralmış. O yüzden cevabımız 5 yani Edirne. 10. soru. Parçada, dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şimdi biz parçayı okuyalım, neler var onları bulalım. Çiğlerle, çiçeklerle, çamlarla doldurulmuş gün. Göğsü, göğsü, göğüsten ü gitmiş, ünlü düşmesi gerçekleşmiş. Ü gittiği için ünlü düşmesi yani Adana'yı gönderirim. Bir martı göğsü gibi denizlere değen, parklarda, bahçelerde dolduran gün. Bir çocuğun derken çocuk, K yumuşak G yumuşamış, bir diğer adı ünsüz değişimi B seçeneğini elerim. Gözlerinden gözyaşı içen derken iç eylemi en an ünlüyle başlayan B kaldığında Ç, C'ye dönmesi gerekir aslında, yumuşaması gerekir. İcen olmamış mesela ağacı gibi olması gerekirken icen olmadığı için içen ünsüz yumuşamasına aykırı davranmış. C seçeneğini elerim. Aynı zamanda biricik sesini bir ayin gibi uzaklardan duyduğum gün nedir demiş. Ünlü türemesi de biricik sözcüğünde var. Bircik araya i gelmiş, ünlü türemesi gerçekleşmiş. Fakat parçada herhangi bir benzeşme yok. O yüzden cevabımız Denizli.
Evet, 11. soruya geldik hanımlar beyler. <clears throat> Hangisi yanlıştır? Birinci cümlede ünsüz benzeşmesi vardır demiş Adana seçeneği. Hayat ile ilgisi olmayan edebiyat zamanın sonsuz kasırgaları önünde süpürülüp gitmeye mahkumdur. Zaten herhalde cevap da çıktı. Herhangi bir benzeşme yok. Ama diğerlerini işaretlediyseniz diye bir açıklayalım yine. İkinci cümlede ünsüz yumuşamasına uğramış birden çok sözcük vardır diyor. Gerçek sanat asıl ona derler ki hayatı bütün genişliği, genişlik, K yumuşak G yumuşamış ve bütün samimiliğiyle, samimilik yine K yumuşak G'ye yumuşamış. O yüzden B doğru. C seçeneği üçüncü cümlede ünlü daralmasına uğramış bir sözcük vardır diyor. Ancak yapmacığın bittiği yerde sanatın başlayabileceğini hala anlayamıyoruz. Anlayamıyoruz eylemine bakarsanız MMA olumsuzluk eki var. Anlayamıyoruz yerine A, I'ya daralmış. Yani bu doğru. D seçeneği dördüncü cümlede birden çok yerde ulama, yani ünsüzden ünlüye, buna bakacağız. Dörtte estetik his. Hislerinizin en derken hislerinizin N, E'ye gitmiş. En ilahisi derken yine n'deki N ilahisideki i'ye gitmiş. Yani birden fazla yerde ulamayı gördük. E seçeneği 5. cümlede kaynaştırma sesi almış birden çok sözcük vardır diyor. Ruhun güzellik karşısında derken karşısı, orada S kaynaştırması var. Duyduğu hisler de hayatın en derin ve anlaşılmaz köşelerinden birdenbire fırlayıp, mesela fırlayıp ip zarf fiili ki arasına Y girmiş. Birden çoğu bulduk zaten. 5 de doğru. Fakat A seçeneği, yani birinci cümlede herhangi bir benzeşme yok. O yüzden cevabımız Adana. 12. soru. Şimdi bir altı çizili sözcük var. Orada bir ses olayı var. Hangisinde benzeri var? Buna bakacağız. İnsana baskı yapar derken basmaktan g, g yapım eki, fiilden isim yapan yapım eki var orada. G, K'ya benzeşmiş. Hangisinde benzeşme var? Tabii ki Denizli'de var. Bırakmıştı derken mıştı, d, d ek eylemdeki d, d, d sesi T'ye benzeştiği için cevabımız Denizli. 13. soru. Hangisi yoktur demiş. Şimdi bakalım. Hayattan ders veriyor. Hayattan, denden ayrılma haleki D T'ye sertleşmiş, benzeşmiş, Adana gider. Veriyor diye D'ye sözcüğü kaynaştırma Y'si D fiilindeki E'yi i'ye daraltır. Ünlü daralması olur. B seçeneği de gitti. Öğretmenleri kızdıran, tuzlu bir bulmuş, <clears throat> çocukları saklamadan güldüren dünyaya.
Bu kaçırmaz bir eşeğin. Ay bu diyorum, su kaçırmaz bir eşeğin derken bakın eşek K yumuşak G'ye yumuşamış, D seçeneği gitti arkadaşlar. Aynı zamanda sesini açıktır penceresi bir sınıfın batı son dersinde kuşluk vakti derken vakit, vakit i gitmiş vakit sözcüğündeki ünlü düşmesi de var. Ünlü değişimi yok. Ünlü değişimi zaten sadece hatırlayın. Sen, ben zamirleri yönelme hal eki alır, sana, bana olur. Öyle de bir durum olmadığı için cevabımız Edirne. Evet gençler, 14. soru. Yor eki kendinden önce gelen EA ünlüsünü daraltarak işte I, I, U, Ü'ye dönüştürür. Bu ses olayına ünlü daralması denir şeklinde bir tanım var. Hangisinde bu kuralın dışında bir daralma var demiş. Direkt A seçeneğine bakın. Dolapta yiyecek bir şey. Yiyecek sözcüğünün kökü ye fiilidir. Ye fiilindeki yiyecek yerine yiyecek olarak E, i'ye daralmıştır. Ama bunu daraltan yor eki değildir. Yani yukarıdaki tanımın dışında bir daralma var burada. Oradaki kaynaştırma y'si daraltmıştır. O yüzden cevabımız Adana. 15. soru, hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur diyor. Şimdi bakalım, konuşma dilinin değerleriyle oluşturduğu dık dik oluşturduğu yumuşamış. B seçeneğinde hastalanmasının temel nedeni sürekli kırık gıdalar tüketmesiymiş. Şimdi hastalanması, onun hastalanması, orada bir ı iyelik eki var. Hastalanma sözcüğüyle ı iyelik eki arasında bir s kaynaştırması girmiş. Bu da bir ses olayıdır. O yüzden burada da var. C'de yazar öyküdeki kahramanları fiziksel ve ruhsal olarak çok iyi tanıtmış. Burada herhangi bir ses olayı yok gençler. Denizli'de sanatçı derken sanatçı, C yapım eki C, Ç'ye benzeşmiş. Burada bir ses olayı var. E'de meslek seçiminde doğru kararı verebilmek için birçok kişiyle görüşmüştüm. D, D yine ek eylemi D, T'ye benzeşmiş. Yani burada da var. 15. soruda C seçeneğinde herhangi bir ses olayı yok. O yüzden cevabımız Ceyhan. Evet, 16. soru. Hangi ses olayı bu parçada yok, ona bakacağız. Selamımı tanıdığım götürdüm. Tanıdığım, tanımak dık dikten K yumuşak G'ye yumuşamış. Yumuşamanın diğer adı ünsüz değişimi. O yüzden Adana'yı elerim. Saygı bekleyince, beklemek ınca ince zarf fiil ekini aldığında E ve İ arasına Y kaynaştırması girmiş. B'yi de elerim. Alçaldım. Alçaldım sözcüğünün kökü alçak. K gitmiş. Ünsüz düşmesi gerçekleşmiş. Bir de 3. satıra bakın. Kararsızlık bir an sürdü. Bir an R, A arasında bir ulama var. Ünlü değişimi, yani sana bana sözcükleri burada olmadığı için cevabımız Edirne.
Evet, geldik 17. soruya. <clears throat> Hangisinde birden çok ses olayı vardır? Şimdi bakarsak eğer Ceyhan'a <clears throat> sıyrılmıştı sözcüğünün kökü sıyır fiili. Sıyırmaktan sıyrılmak olmuş. Bunu dönüşümü yaşarken ı, sıyırdaki ı gitmiş, ünlü düşmesi var bir. Bir ikincisi sıyrılmış t derken d, d yine t'ye benzeşmiş. Bu da ikinci ses olayımız. O yüzden iki ses olayı bu sözcükte olduğundan cevabımız Ceyhan olacak. 18. soru. Aşağıdaki ses olaylarından hangisine örnek vardır'ı soruyor bu sefer. Bir gökyüzü genişliğiyle ruhuma dolar, otların içine sırt üstü yatmanın tadı. Gökyüzü genişliği derken genişlik K yumuşak G'ye yumuşamış arkadaşlar. Özellikle artık bunu lütfen unutmayın. Yumuşamanın diğer adı ünsüz değişimi. Cevabımız Bursa. Evet, yine hangisinde birden çok ses olayı var diyor 19. soru. Bakarsak Bursa seçeneğine masmavi gözleriyle şarkı söyleyen ağabeyini seyrediyordu. Seyrediyordu sözcüğü seyir etmektir. Seyirdeki iyi gider ünlü düşmesi, seyir etmekteki et sözcüğündeki T de D'ye döndüğü için yumuşama. Hem ünlü düşmesi hem yumuşama, yani birden fazla ses olayı B seçeneğinde var. O yüzden cevabımız Bursa. Ve gençler geldik son soruya. In, in eki hangisinin sonuna getirilirse ünlü düşmesi meydana gelmez. Hani bu deneyip yapacağınız bir soru zaten. Hani hata yaptığınızı düşünmüyorum. Mesela ufkun <clears throat> ünlü düşmesi olur. Resmim ünlü düşmesi olur. Neslin ünlü düşmesi olur. Alnın ünlü düşmesi olur. Ama yapıtın derken yapıt sözcüğünde herhangi bir ünlü düşmesi olmayacağı için cevabımız Edirne olacak.